Geçebilir double door şeyi doğru. Aynen. Kal orada şey U B K. Gel geldi geldi site geldi.
Bırak
Attım ulti attım ulti attım ulti attım ben. Ulti attım. Vurun. Bir tane daha solunda.
Bir tane.
Sen misin lan?
Daha var.
Hadi lan oradan.
Bütün pikleme diyecektim tam.
Mustafa ya. Setup'a bak adam.
Baydım ya. Baydım vallahi baydım ya.
Sağda. Bana attı,
Bir düşman kaldı.
Ya yeter artık! Yeter artık yeter! Yeter! <laughs> Bu ne lan? Aa! Oğlum! <laughs> Delireceğim ya. Adam geri geri koşuyordu, bana headshot attı.
Şeyde e, üstünde short tarafı.
Bak bu vuruş sana gelsin abi, izliyor musun?
Oh! Lan sen vurdun sandım. Lan
Bir elde alırsak bir tane quiz var gibi gözüküyor.
Bir tane daha var. Bir tane daha var Hakan abi.
Var var.
Dönecek dönecek.
Ha siktir lan, ne güzel spray transferi yaptın.
Savunucular kazandı.
Helal lan Hakan abi.
Ra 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 ra.
Diğer. Sincap sincap daha
Orada yaprak yok bende amına koyayım.
Gölgesi zaten, yaprağın gölgesi.
Gölgesi bende yok ki. Neyse.
Tamam, tamam burası abi.
dur, dur.
tamam, Sessiz sessiz gelin.
Tamam, dur.
Düşecek o arkaya.
Görüş sağlıyorum.
Çok güzel gidiyor oğlum.
Spike düştü. Spike bende.
Oy. Doğru mu o? Aynen doğru.
Biri short'ta.
Omen smoke atmış short'a.
Gördünüz.
Oy
aha, aha, aha. Gördünüz.
Biri sağ.
Şurası tamam. Hatırladım.
Aynen.
Ama bunu biraz daha, bir tık daha sağa atabilirim. Daha iyi olabilir sağa atsam.
Bak tam şuraya düştü daha demin.
Hmm. Sağa atarsam işte.
Sağ mı oynasana double'lara.
Koşacağım.
Şöyle olması lazım. Bakalım.
Görüş sağlıyorum.
Eksi seksen.
Evet, iyi lan. Kanka bak gördün.
evet, Evet. Aa, oradan atılanı mı yapıyorsun?
Ya buradan atılan ne?
Gel abi.
Ben buldum şu an.
Tamam bekle.
Çekilin yolumdan.
Mid out bir.
Tamam dur, bu değildi, dur dur. <laughs> Dur dur bu değildi dur.
C S'deki smoke'lara benzedi bir tık.
Görüş sağlıyorum.
Varım kırıldı B içinde. Spreyledi galiba.
Buraya mı attı ya? Yok.
Trap'i yedi bir B kapı B kapı.
Neyim ben? Cristiano Ronaldinho mu ha?
Bir ya da iki tane var B kapı.
Neyim lan ben, Cristiano Ronaldinho mu be?
Kanka.
Ayakta kalan son
Al.
Helal oğlum.
Ben sana kurdum.
Tamam tamam aldım oğlum ben de.
Bir vurdum.
Tamam sakin ol. İzle.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum. Geliyor bence Sekur.
Tek tabanca.
Döndü ya bu arada beyler oyun.
Bir düşman kaldı.
Selamünaleyküm.
Selam. Ne var mı? Tünelde.
Spike düştü.
Bir düşman kaldı.
Helal lan sana, onu da vur, onu da vur, bitti bitti.
Aa.
Emir seni çizdim oğlum. Seni çizdim.
Biri.
Pencere. Bravo.
Geldi, uzun geldi. Uzun
Tamam sakin. Oo, vuruşa bak. Anasının amı. What the fuck? Abi uçarak headshot attım adama.
Bir tane öldü. Bir tane daha.
Helal.
Headshot attım, bir canı var saydım.
Sağ yok, kova arkası, kova arkası.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal.
Tam kafada.
Bela.
Line up oldu lan. Allah'tan line up oldu. Alamayacağım, alamayacağım. Ah.
Let's go.
Aha, aha.
<laughs>
Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it, and I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding.